Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi asit baz dengelerinin, yani sulu çözelti dengelerinin birinci adım testinin yedinci sorusundan başlayıp kalan kısmı hızlıca birlikte çözmeye çalışacağız. Şimdi kalsiyum hidroksit çözeltisinin pH'ını sormuş. pH'ta yapacağım ilk işlem birincisi iyonlaştır. İkincisi molarite. Bunları hallettiğimizde sorularla ilgili hiçbir sıkıntımızın kalacağını düşünmüyorum. İyonlaştırıyorum. Kalsiyum hidroksit. Ne yaptım? Ama iki tane dikkat edin. Şak diye denge okumu yapıştırdım. Kalsiyum artı iki artı iki tane hidroksit derişimi verecektir suya. Şimdi demiş ki buradan ben sıfır virgül beş kadar molar kullanıyorum. Bir kereye mahsus bunun e, denge şeklini göstermek istiyorum. Başlangıç değişimi sonuç dedim. sıfır virgül beş molar vardı. Eksi A kadar harcadıysa artı A kadar oluşacak. Artı iki A kadar ne olacak? Oluşacak. Bunun tamamının çözüldüğünü varsayarsak burada kalsiyum ne olacak? Artı A olduğu için, yani katsayılar aynı olduğu için sıfır virgül beş. Bu da sıfır virgül beş çarpı ikiden bir molar kadar olacak. Yani hidroksit derişimimiz birmiş bizim. O zaman şunu diyeceğiz. Bunun bir olması ne demek bize? on üzeri eksi bir gibi bir değer olması lazım. Normal koşullarda, ama şu an bizim bulduğumuz değer ne? bir. Yani on tabanında bir şey değil. Hemen pH'ı yazalım. Oradan ulaşalım. Eksi logaritma, normalde ne diyeceğim? on üzeri eksili bir şey diyeceğim. Fakat şu an on tabanımız yok. Ee, yoksa ben buraya biri yazarım. Ne oldu şimdi bakın? pH, pardon P O H. Neden? Çünkü hidroksit üzerinden hesap yapıyoruz. P O H ne oldu? sıfır oldu. P O H'ın sıfır olması bize neyi gösterir? pH değerinin on dört olmasını gösterir. Çünkü P O H artı pH eşittir on dörttür daima. Tabi bu standart koşullarda. Cevap Edirne. Amonyum nitrat tuzu için hangileri doğru değildir demiş. Katyonu hidroliz olur, anyonu hidroliz olur, nötr çözelti oluşturur diye söylemiş. Şimdi bunları bizim bir suya atmamız lazım öncelikle. Açık ara testin en iyi sorusu olabilir şu konuda. Burada çünkü şunu bilmek gerekiyor. Buradaki amonyum nitrat tuzunu önce iyonlaştırmak, bir de buradaki e, hidroliz reaksiyonlarına hakim olmak gerekiyor. Ben şimdi orayı kısaca anlatmaya çalışacağım. Doğru değildir diye sormuş bize. Yani doğru olmayanları bulacağız.
Biz bu tuzu ilk olarak nasıl elde edebiliriz? Bir oraya odaklanmak istiyorum ben her şeyden önce. Ne var içinde? Amonyum. Ne var? Nitrat var. Benim nitrat ve amonyumu en iyi elde edebileceğim malzemeler nedir? Birincisi amonyak, ikincisi ise kezzap. Yazdım o zaman. Diyelim ki N H üç artı kezzapla tepkimeye soktum. H N O üç ile. Ne olacak bu tepkimeye girdiğinde bakın. Buradaki hidrojen burayı tutacak ve N H dört oluşturacak. Ardından buradaki ne olacak? Nitrat kısmı da buraya bağlanacak ve bu ne olacak şu an? Asidik bir tuz olacak. Neden? Çünkü bu zayıf bir bazdır. Zayıf baz buysa ona nazaran kuvvetli bir asittir. Şunu biliyoruz, kuvvetli asit ve zayıf bazın birleşmesinden oluşan tuzlar asidik tuzlardır. Şimdi güzel asidik tuz olduğunu bulduk. Peki bunu tekrar nasıl iyonlaştıracağım? Aldım alta, tam şuraya N O üç dedim. İyonlarını ayrıştıracağım şimdi. Pardon, bu denge şeklinde değil şu an. Ne olacak? N H dört artı artı N O üç eksi. Burada bir problem yok şu an. Neden ama? Çünkü bakın buradaki nitrat kuvvetli asitten geliyor. Bu yüzden bunun tekrar bir iyonlaşma isteği şu an yok. Zaten verebileceği maksimum negatiflikteki iyonu bıraktı suya. Fakat burada şu problemli. Buradaki N H üçten yani zayıf bazdan gelen amonyum iyonu şu an kendi normal standartlarında değil. O zaman bu ne yapacak? Suyla tekrar bir tepkimeye girmek isteyecek ve N H dört artı artı suyla birleşerek kendini ne yapacak? Buradaki N H üç formatına tamamlayacak diyebiliriz. Peki bu N H üç formatına tamamlamadı. Güzel. Bu N H üç formatına kendini tamamlarken aynı zamanda ortama da ne bırakacak burada? Hidrojen derişimini artıran bir e, hidronyum iyonu bırakacak diyebiliriz. Şimdi buradan neyi çıkaracağız? Biliyorum burası birazcık karışık oldu. Katyonu hidroliz olur. Evet. Neden? Çünkü bakın katyona odaklanıyorum şu an. İşaret gösterebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şeyde yok herhalde. Neyse. Kalemi kaybettim. Buldum.
Evet. Şuna bakın. Katyonu hidroliz olur. Buna doğru diyeceğiz. Çünkü buradaki amonyum şu an bu katyon durumunda. Neden? Artı var üstünde. Bunun hidroliz olması da şuradan kaynaklı buradaki hidroliz reaksiyonundan bahsediyor. Anyonu hidroliz olur. Hayır, hatalı, zaten bizim bilgimizi bu ikisiyle ölçüyor. Nötr çözelti oluşur. Hayır. Bu çözeltileri de hatırlayalım hemen. Zayıf asit artı kuvvetli baz, bazik tuz, zayıf baz artı kuvvetli asit ne olacak? Asidik tuz olacak. Eğer bunların ikisi de zayıf olursa ne olacak? Derişimleriyle kaynaklı bir şey olacak. Orada K A ve K B yani bazlık sabiti ve asitlik sabiti devreye girecek. Daha sıkıntılı bir durum. O yüzden sadece bunları bilmemiz yeterli bizim için. Dediğim gibi inanılmaz güzel bir e, soruydu bence. Edirne seçeneği doğru cevabımız. Geçtik. Kurşun iyodür katısının ısıtılmasıyla kurşun ve iyot e, suda iyonlar oluşuyor. Ha, bakın bu bir çözünürlük sorusu. Çözünürlük dengesi yazalım. Sıcaklık artılır, artırılırsa çözünürlük artar. Egzotermik de olsa, endotermik de olsa sıcaklığın artması, e, pardon, o hızı artırırdı. O yüzden grafik çizmemiz lazım. Karıştırdım. Sıcaklığın artması ne olacak? Buradaki sıcaklık e, girenler kısmında olduğu için denge okunu diğer tarafa kaydıracak. Bu da daha fazla ürün oluşmasını otomatik olarak buradaki katı kütlesinin azalmasını sağlar. Bunu grafikten nasıl yorumlarız? Çizelim hemen iki tane grafik. Diyelim ki bu böyle, bu da böyle. İşte bu ısıyla bağlantılıysa şurası ısı olsun. Sıcaklık ama ısı yazdık neyse. Sıcaklık arttıkça bakın çözünürlük azal, azalmış. O zaman bu nedir? Sıcaklık arttıkça azaldıysa egzo, bu da endo diye ayır, ayrım yapabiliriz. Bu yüzden doğru birincisi. Kurşun iyodür katısının suda çözülmesi endotermiktir. Evet, ısı girenler kısmında bakın entalpi bilgimizi yokluyor. Sıcaklık azaltılırsa K Ç Ç değeri küçülür demiş. Sıcaklığın azaltılması buradaki dengede ne yapar? Ürünlerin derişiminde azalmaya yol açar. Ürünlerin derişimi azalır. Girenlerin artarsa ne olacak? Bizim meşhur bir formülümüz vardı. K ileri bölü K geri. Bütün dengede bundan bahsedeceğiz. İleri hız düştü ama geri hız arttı. Bu ne olacak? Payda büyüdüğü için artık bir bileşik kesir formatına dönecek. Yani pay paydası arasında bir uçurum açılacak. Bu da bunun küçülmesine yol açacak diyebiliriz. Cevap Edirne olacak.
Bu da bir çözünürlük sorusu. Sudaki çözünürlüğü molar cinsinden iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedi olan gümüş kükürt, gümüş sülfür katısının bu sıcaklıkta çözünürlük çarpımı kaçtır demiş. Şimdi çözünürlük vermiş. Hemen gümüşü bir iyonlaştıralım. Çözünürlüğümüz bizim neymiş? iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. O zaman iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedi buradan gelecek iyon, iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedi buradan gelecek. Ben genelde katı sıvı gazları pek söylemem e, köşelerde ama ihtiyacımız olduğu yerde şöyle parantez içinde yazarım. Bunun K Ç Ç değerini hesaplamak için ürün bölü giren yapacağız. Girenlerde katı, suda, suda değil sıvı varsa dengeye yazılmaz. Yazılmaz diyeceğiz. Tamam. O zaman K Ç Ç'yi iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedinin karesi olarak yazabiliriz. Bu da dört çarpı on üzeri eksi elli dört gelecek. Cevabımız ne oldu? Bursa seçeneği. Geçtik onuncu soruya. Asit, baz. Ee, oda koşullarında bulunan tesir değerliği ile hacmi bilinen. Bakın tesir değerliği ne? Buradaki Z'yi biliyorum demek. Yani diyelim ki ben asit uydurabilirim. H X asidi. bir. Şu an monoprotik bir asit bu ve hacmi biliniyor. Yani iki litre olsun. Güzel. Zayıf asit çözeltisinde asidin iyonlaşma sabitinin hesaplamak için, yani K A değerini hesaplamak için hemen gösterelim şöyle. H X iyonlaştırdığımda ne olacak? Hidrojen artı X olacak. Benim bunun asit, asitleşme sabitini yani K A değerini bulabilmem için derişime ihtiyacım var. Litreyi biliyorum, o zaman mole ihtiyacım var. Mol sayısını nereden elde edebilirim? Tek başına bilinmesi yeterlidir. Tam nötrleşebilmesi için gereken sodyum hidroksitin mol sayısıyla P O H değeri. Bu bir dursun, sonradan odaklanacağız. Çözünen asidin kütlesi ile mol kütlesi. Şimdi çözünen asidin kütlesini bulduk. Mol kütlesini de bulduk. E, litresini bulduk. O zaman ne olacak? Diyelim ki çözünen asidin kütlesi ve mol kütlesi. Ama ilk olarak bir iyonlaşmasına ihtiyacım var. Diyelim ki ben bundan ne kadar molar alayım? Y molar alayım. Başlangıçta burada sıfıra sıfır var. Eksi i kadar iyonlaştığında eksi artı i kadar oluşacak ve artı i kadar oluşacak diyebiliriz. Buradaki peki e, biz dengeyi yazarken ne yapıyorduk? I çarpı i bölü Burada ne dedik? Y eksi i. Fakat bu i'yi ihmal ettik. İhmal ettiğimizde bölü y. Yani benim ihtiyacım olan buradaki iyonlaşma yüzdesi ve paydadaki giren molar miktarı yani derişim. Bunları bilirsem yaparım diye yorumlayacağız. Asidin kütlesi ile mol kütlesi. Şimdi asidin kütlesini bildim. Mol kütlesini de bildim. Ne olacak? Biz bu giren miktarından yorum yapacağız. Fakat çıkan buradaki hidrojen ve X kısmının iyonlaşması üzerinden yorum yapamayacağımız için buna e, ulaşamayız. Yani bizim bir iyonlaşma yüzdesine ulaşmamız lazım. Buna ulaşamadığımız için ikinci öncülde bizim işimize yaramaz. Sadece buradaki giren asit miktarını verir bize. Geçtik üçüncü öncüle. Çözeltideki O H iyonunun derişimiyle çözünen asidin kütlesi olabilir gibi geliyor. Bir bakalım. Şimdi hidroksit iyonu derişimini buldum. O H derişimi çarpı hidrojen derişimi bize on üzeri eksi on dört olarak verilecek. Bunu biliyorsam hidrojen derişimini biliyorum. Tamam, güzel. Bunu biliyorum. Asidin kütlesi. He, asidin kütlesini biliyorum. Fakat asidin M A değerini bilmediğim için ben asidin buradan neyine geçemem? Molaritesine geçemem. Molaritesine geçemediğim için buradan da hesaplanamaz denge. A'ya bakalım. Yani birinci öncüle tam nötrleşme için sodyum hidroksitin mol sayısı. Şimdi sodyum hidroksitin mol sayısı burada neye eşit olacak? İkisinin de monoprotik asit olduğunu kabul ettiğimiz için M bir V bir eşit olacak M iki V iki dersek. Buradaki hacmi biliyoruz. Yani bunun mol sayısı. Hidrojen, hidroksitin mol sayısını biliyorsam bunu biliyorum. Yani O H'ın e, neyini biliyorum? Buradaki molünü. O zaman karşıdaki molariteyi bulabilirim. Hacmi biliyorum. O, buradaki sodyum hidroksitin e, neyini bulabilirim? Hacmini bulabilirim. P O H değerini bildiğim için de iyonlaşma yüzdesini bulabilirim. Hem molariteyi hem de iyonlaşma yüzdesini bulabildiğim için buradan bunu hesaplayabiliriz diyeceğiz. Cevabımız Adana olacak. Bu da yine zor bir soru. Geçtik son soru, bir K Ç Ç sorusu diyelim. Çözünürlük dengesi. yirmi beş santigratta az çözünen X Y iki katısıyla hazırlanan sulu çözeltinin kırk litresinde demiş ki sekiz çarpı on üzeri eksi dört mol Y iyonu vardır. İyonlaştıralım. X artı iki Y eksi artı dedik. Ne olacak? sekiz çarpı on üzeri eksi dört bundan varsa bundan yarısı kadar, çünkü katsayıyla orantılı on üzeri eksi dört kadar iyon olacak. K Ç Ç değerine geçiyorum. Bu katı olduğu için yazılmaz. sekiz çarpı on üzeri eksi dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört derim. Buradan da sekiz kere dört otuz iki çarpı ne olacak?
on üzeri eksi sekiz olacak derseniz patlarsınız. Neden? Çünkü K Ç Ç hesaplarken buranın neyini almamız lazım bizim? Karesi. Güzel. Karesini aldığımızda ne olacak şimdi? Diyelim ki bu sekiz çarpı on üzeri eksi dört. O zaman karesini aldığımızda ne olur? sekiz kere sekiz altmış dört çarpı on üzeri eksi sekiz olur. Değil mi? Evet. Çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört derim. altmış dört kere dört yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı gelmedi. Bir yere hatalı yaptım. Katısıyla kırk litresi. Evet. Günaydın, günaydın. İşte bakın soruyu okumanın önemi. Ben okumadım, siz yapmayın böyle. Şimdi demiş ki mol iyonu vardır. Ama benim molariteye geçmem lazım. Yani kırka böleceğim. Şimdi kırka böldüğümde dörtler gitti. Burası ne oldu? on üzeri eksi beş molar oldu. Peki bu ne oldu? Burada beş kaldı. beş kaldıysa karışık oldu. Renk değiştireyim hemen. beş kaldıysa bir onu kenarıya atarım. Ardından ne yaparım buradan? Ee, on üzeri eksi beş olarak yazarım. Bölü bir de beş vardı. Çıkardım. Ne kaldı? iki kaldı. Yani birinden on üzeri eksi beş çarpı diğerinden iki çarpı on üzeri eksi beşin karesi gelecek. Hesapladığımızda on üzeri eksi on beş çarpı dört yani Ceyhan değeri gelecektir. Umarım aktarabilmişimdir. Çözümleri böylelikle birinci testinkini halletmiş olduk. sekizinci soru çok güzel. on birinci soru bayağı güzel bir soru. Bakayım başka. Diğerlerini de zaten önceki testin çözümlerinde yapmıştık. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de videoyu çö- çekmek, çözmek, anlatmak çok e, zor oluyor. Meşakkat isteyen bir durum oluyor. Eğer beğenip yorum yaparsanız ben de daha çok motive olur ve içerik üretmeye çalışırım diyerekten kapatayım artık.